İçimdeki kentin ışıkları sönük ve kırık dökük her yer. Yar olasıca kalbin vefasızlığı siyaha boyar beni ve de geçmişimizi. Huzurun kapısını aralamak kadar önem taşıyordu gözlerim. Bir fişek misali yaralıyordu kalbimin en yorgun düşlerini. Geleceğimizin fragmanını yazacak kadar cesaretim vardı sen gitmeden önce. Şarkılarda bizi aramak kadar heyecan verici bir şey yoktu yar. Satır satır öfke taşır sözlerim. Senin lüzum arayışında olduğun dünyanda benim yerim ne ezelden vardı, ne de elvedalardaki o sahte gözyaşlarında vardı. İçimin sarhoşluğuyla söylüyorum. Seni sevmek mertebeydi. Senin olmak, hüznün kapısını aralamak değildi. Seni sevmek, sen olmaktı. Acının sahtekarlığı, vefasızlığı beni benden etti. Kalbim, varlığım önem taşımaz artık. Sen yoksun gene. Mahvolasıca dünyada, lüzum arayışında bir sen varsın. Sana son sözüm ne biliyor musun? Sana sen gibi yakışır. Elveda.